Buradan bir nice acıyla, özlemle gittin, sonra yalvardın, yakardın ama eline düşmüştün bir kere kaderin. Ne fayda sevgili, ne fayda? Nerede hani o canım sözlerin şimdi? Nerede hani o sırları çözen akıl? Nerede hani gül bahçesine giden ayak, elimizi tutan el, nerede hani? Hoştun, güzeldin, eşin yoktu senin, insanları hemen elde ederdin. Ama kalktın, çıktın bir uzun yolculuğa, insanları yiyen toprağa gittin. Ağlaya inleye sen gittin ama gökler de arkandan durmadı, ağladı, parça parça etti yüzünü ay, gönlüm arkandan kan bağladı. Şimdi ne edeyim, kime sorayım seni? İyi insanlar arasında mısın orada? Yani dostlar meclisinde mi? Yoksa bir kenarda boynun bükük mü kaldın? Öyle bir yere gittin ki bu sefer, izinin tozu bile belli değil. Ne kadar da kanlıymış gittiğin yol.